Geçen yıl bu zamanlar gecelerimi ve gündüzlerimi ekran karşısında eski fellow'ların videolarını izleyip kendime bir şeyler bulmaya çalışarak geçiriyordum. Sonuçta kendimi değil, motivasyonumu anlatmalıydım ve bunu yaparken yaratıcı olabilmem gerekiyordu. Son güne anca yetiştirebildiğim videomla bütün aşamaları geçip %0.24'lük dilime girmişken bana çok şey öğreten Yomi Castro ile gerçekleştirdiğim mülakatın ardından Fellow yolculuğuma kısa bir ara vermiş oldum. Bitti ya da son buldu demiyorum. Çünkü inanıyorum ki girişimcilik bir serüven. Geçen yıl son aşamada elenmek de benim hikayemin tuzu biberi. Yeniden daha büyük bir azimle bir kez daha başvuruyorum. Çünkü Sina Afra'nın da malum mailde söylediği gibi girişimci asla pes etmez. Entrepreneurship is about turning what excites you in life into capital, so that you can do more of it and move forward with it. İşte tam da bu yüzden girişimci dediğimiz insanların modern dünya düzeniyle birlikte sadece ve sadece Silikon Vadisi'nde ya da startup ofislerinde olduğuna inanmıyorum. Girişimciliğin içten geldiğini ve önlenemez olduğunu, bir kariyer opsiyonundan çok bir yaşam gayesi, bir değişim arayışı olduğunu biliyorum. Girişimci olunur mu, girişimci doğulur mu tam olarak bilemem. Ama kendi anladığım dilden size motivasyonunu şöyle özetleyebilirim. Güzel bir yemek yapmaya çalıştığınızda ya bir listeniz vardır, malzemeleri toplamakla uğraşırsınız ya da malzemeleriniz vardır, bir tarif ararsınız. Ben kendi tarifim ve malzemelerimle Girişimcilik Vakfı'nın da bu yolda bana içinde ağır ağır pişebileceğim bir fırın olmasını dileyerek geliyorum.
So pick me. Choose me. Love me.